Ama ne lazımsa aldık değil mi Zeliş'im? Taşımayalım bir daha bir daha annem.
Listede ne varsa aldık işte anne.
Çok oldu ama lazım.
Hı hı.
Hepsi lazım değil mi ama?
Lazımdı tabii canım.
Hey, Haydar Berk'in bezlerini nereye koyduk? Nerede? Ha?
Burada anneciğim, burada burada.
Ha, ay tamam.
O yoğurdun tarihine baktınız mı?
Baktık mı Zeliş'im?
Baktık tabii canım. Biz bilmiyoruz sanki alışveriş yapmayı. Karışacak illa.
Sus, sus kızım sus sus ayıp. Buyurun bu da son. Hı.
Toplam yüz yirmi dört lira on kuruş.
Ay çok tutmuş.
Aylık aldık ama anne, normal. Kaç nüfus yiyip içecek, kolay mı?
Değil vallahi. Allah babana güç kuvvet versin. Ah.
Sen mi ödeyeceksin anne?
Babanın kartından vereceğim kızım.
Hiç bak elini cebine atıyor mu birileri? Yiyip içerken iyi ama herkes götürüyor.
Sus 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 oralı bile olmuyor. Tamam sus.
Kızım çabuk ödeyin, millet bekliyor sırada.
Tamam bulamadım. Kartı bulamadım teyze.
Ay, pardon.
Buyurun. Ay. Çektiniz mi canım, oldu mu?
Buyurun.
Heh.
İyi günler.
Teşekkürler.
Dur şu sakızı alacağım ben de, çocuklar sevinsin.
Sevinsinler tabii. Havaları uçsunlar çocuklar o sakıza.
Ne kadar canım?
Bakayım efendim.
Ay, ay bismillah.
Ay,
Ay,
Bu
ne oluyor?
selamun kavle.
hanımefendi mi?
Ne oluyor? Ay.
Kızım senin müşterin mi?
Evet Özkan Bey.
Ay, ne istiyor bu adam benden? Ay bacaklarım titredi, ne oluyor?
Ay dur bir su içelim teyze, çok korktum ben.
Ay.
Tebrik ederim hanımefendi. Mağazamızın beş yüz bininci müşterisi oldunuz. Ve büyük ödülü kazandınız.
Aa, ödül mü? Aa, aa.
Aa, aldığı da bir şey olsa bari. Sakızla ya, sakızla.
Ne ödülüymüş bu? Deterjan falan mı vereceksiniz?
Olur mu hanımefendi? Sizi ve ailenizi Uludağ'a tatile gönderiyoruz. Tam dört gece beş gün.
Aa!
Bütün masraflarınızı biz karşılıyoruz.
Aa, süper ya, inanamıyorum ya.
Buyurun.
İnanamıyorum anne ya.
Ne kısmetli kadınım.
Teyzeciğim ya.
Ay!
Yaşasın.
Ay!
Tebrik ederim teyzeciğim. Ay canım teyzeciğim benim ya.
Çok sevindim. Ay.
Tebrik ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Tebrik ederim. Ay sahiden gidecek miyiz ya?
Oh.
İnanmıyorum hala.
İnan kepçe kızım, inan.
Ay teyze, vallahi ne ballıymışsın ha.
Kalbim temiz benim kızım, kalbim.
Buyur teyzeciğim. Kahvenin yanında iyi gider diye düşündüm.
Sağ ol yavrum.
Kalbim temiz ama anlayana tabii.
Hep beraber mi gideceğiz tatile?
Yok annem. Dört kişilik aile tatil paketiymiş değil mi teyze?
Sadece dört kişi mi gidebiliyor yani?
Öyleymiş vallahi. Adamlar da haklı tabii. Normal aile dediğin dört kişi olur. Bir de bizim şu halimize bak.
Kalabalığız tabii değil mi?
Hmm.
Herkes gidemeyecek.
Teyzem kimi götüreceğini bilir ya, değil mi?
En yakınlarını, en iyi anlaştıklarını götürür herhalde, değil mi teyze?
Canlarım benim. Herhalde yani.
İşte bu be.
Çak abicim çak.
Aman bunlar gelirse ben gitmem zaten.
Vallahi ben giderim. Hiç görmedim Uludağ'ı.
Oy kurban olsunlar. Ben bu yaşıma geldim daha görmedim kızım. Sen bir dur bakalım. Babanız bir gelsin, ona göre otururuz hep beraber bir konuşuruz. Değil mi teyze?
Ne konuşacakmışım o musibetle? O ne karışırmış bana? Aa.
Sana değil de başkalarına karışabilir.
Harbiden abicim ya. Ya babam izin vermezse?
<laughs> Okulunuz var falan deyip taş koyarsa?
Olacağına bak sen.
Çok gülerim oğlum size, çok gülerim yani.
Ha ha çok komik.
<laughs> Komik.
Yani bir türlü karar veremedik Hüsnü.
Teşekkür ederim.
Teyzem hariç üç kişi daha gidebiliyor tatile. Kim gitsin bilemedik. Sen ne diyorsun Hüsnü?
Hmm, vallahi kaç gündü bu tatil?
Dört gece beş gün.
Hem de tam pansiyon baba.
He, herhalde tam pansiyon. Ben tatile çıkardım mı böyle çıkartırım.
Aman sanki cebinden veriyor. Havaya bak.
Ha, tamam ben susun.
Sus annem. Babanız kararını açıklıyor. Ha Hüsnücüğüm?
Aman büyük jüri.
Bence... Hmm, bence... Hmm, bu Nazike gitsin de nereye giderse gitsin.
Aa, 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 aa.
Ay ama Hüsnü.
Oho! Biz de bir şey diyeceksin diye bekliyoruz burada baba.
Allah Allah.
Hiç. Kabarır hindi gibi ama boş konuşur.
Bak bir defa olanlar gelemez, okulları var.
Of abi ya.
Of.
İkinci dönem yeni başladı. Dersler beş gün bırakılmaz.
Ama baba ya.
Ama zamanımız yok.
Biliyordum böyle diyeceğini. İçime doğmuştu ya.
Aferin, iyi ki doğmuş. Öf, Suat. Sen gidebilirsin kızım. Bir iki yer gör. Bir değişik bir şey olur işte.
Ay Hüsnücüğüm. Ay ne ince adam görüyor musun? Canım kocam benim.
Hı? Hı?
Ya incecik.
<laughs>
Zeliş'im sen ayarlayabilir misin derslerini kızım? Vizen mizen var mı bu aralar?
Yok babacığım. Notları da alırım arkadaşlardan. Bir şey kaçırmam yani.
İyi sen de git o zaman.
Sus ya.
Baba ben?
Sen de gideceksin tabii prensesim. Sensiz olur mu? Hmm, sensiz olur mu?
Oley yaşasın.
Hüsnü, Heidelberg ne olacak?
Ya bir de o var değil mi? Say say bitmiyor ki anasını satayım. Tamam onu da al yanına Suat. Ben nasıl bakayım ya?
Alayım değil mi?
Al götür götür, ufacık çocuğa para mı isteyecekler? Kucakta gider ya.
İstemezler.
Böyle işte. Hayırlısıyla ne zaman yolculuk?
Yarın öğlen.
İyi hadi bakalım. Ben yatıyorum Suat, sabah erken kalkacağım. Ses istemem, uyuyacağım.
Ay aşk olsun, ne sesi hayatım, biz de yatıyoruz zaten. Hadi, hadi iyi geceler.
Hadi hadi biz de yatalım.
Hadi.
Allah rahatlık versin.
Kalkın.
Hadi iyi geceler, hepinize Allah rahatlık versin.
Kalk kuzum.
Hadi.
İyi geceler baba.
Hadi bakalım.
İyi geceler.
Uludağ'a gidiyoruz.
Ne yapacağız lan? Kaldık burada.
Kaldık ama bizden başka kimse kalmadı abicim. Ev boş. Hüsnü Çoban zaten çalışıyor. Sabahtan akşama kadar dağıtırız işte iki bekar.
Harbiden amma takılırız ha.
Takılırız.
Ay aklım kalacak benim çocuklarda teyze.
Kız kalmasın.
Ah, bu çocukların işi belli olmaz ki teyze.
Aa, al şunları. Al.
Anne biraz fazla mı yüklenmişsiniz?
Koy şunları arkaya.
Ne bileyim, çok mu olmuş?
Aman ne anlarsınız siz? Hepsi lazım şeyler onların.
Heh, tut bakayım.
Ha, değil mi?
Yavaş.
Anne ben arabada önüne oturabilir miyim?
Ha.
Hayır olmaz. Benimle geleceksin arkaya, gel. Gel. Heh.
Görüşürüz abla.
Görüşürüz.
Hadi iyi eğlenceler hepinize.
Sağ ol çocuğum. Heh, hadi bakalım. Allah'a emanet olun.
Hadi bay bay.
Yavrum, paranız pulunuz var mı?
Var var teyze.
Heh, e, haydi.
Oğlum. Bakın dolapta bir sürü yemek var. Isıtın akşamları. Babanızla oturup güzel güzel afiyetle yiyin. Bak bulaşığı biriktirmeyin. Sırayla yıkayın. Tamam mı? Dağıtmayın evi de. Kapıyı pencereyi de güzelce sımsıkı kapatın. Kilitleyin, öyle oturun.
Anne tamam merak etme sen ya.
Zaman çok kötü.
Gözün arkada kalmasın anne. Hadi otobüs kaçacak, gidin artık.
Suat, hadi kızım.
Allah'a emanet olun.
Öf, otobüs kaçacak.
Ben okuyacağım, üfleyeceğim sizi inşallah.
Tamam anne.
Heh. Bin Şuleciğim.
Hadi.
Geldik teyze, geldik.
Geç kaldık. Öf.
Heh.
Arayalım bizim çocukları gelsinler.
Ara hemen abicim. Tuncu da ara.
Arayalım da. Karnım acıktı lan benim.
Benim de abicim. Lahmacun falan söyleyelim.
Çok para gitmesin oğlum he.
Para dert etme abicim. Kardeşinle Zula sağlam.
Nereden çıktı lan o kadar para?
Biriktirdik herhalde abicim. Alemi yaparız diye. İyi gün parası.
Helal oğlum sana, hadi gel.
Hadi abicim.